Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Berkay Official. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Brawl Pass'i tamamlıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an arkamda Berkay Official ailem yok. Ve arkadaşlar az önce biri geçti, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kötü bir görüntü oluyor, kusura bakmayın. Ara sırada evden kardeşim içeri giriyor falan, o yüzden işte videoyu kapatmak zorunda kalıyorum. Biliyorum cidden kötü gözüküyor ama yapmam gerekiyor. Neyse arkadaşlar, videonun gitmemesi için Berkay Official ailem yok çünkü bugün dışarıdayım arkadaşlar, havuzdayım. Ama gösteremiyorum. <laughs> Havuz kralları var burada. Neyse, bugün arkadaşlar Brawl Pass'i tamamlıyoruz. Bayağı bir kutu biriktirdim. Berk 16'da gelecek arkadaşlar. Videosu da çok yakın bir zamanda güncelleme videosundan tabii ki de önce gelecek. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlar? İki kutu, iki ödülle bir acı biber yiyeceğim. Gerçekten zor olacak. Bu arada yanımda Emir var. Hoş geldin Emir. Evet. Kendisi şapkasıyla oynuyor. Hadi bakalım, artık son görevimiz gerçekten Brawl Pass'i bitirmek için Rico'yla. Adamlar zor bu arada. Allah Skopat. Bu gerçek mi lan? Yok, değildir.
Değil değil.
Değildir abi.
Ya o şey ya.
Fake hesap, fake.
Fake hesap değil.
Ama kupası yüksekse inanırım yani.
Fake hesap bir de şey. Bunlar bilerek şey yapıyorlar. Kupa düşürmeye çalışıyorlar.
O da olabilir.
Bak o da pusuyor.
Ben Lazaliyim falan filan. Aynen, bak bak. Kupa düşürüyor terbiyesiz ahlaksız.
Adamlar kupa.
Ha bak, robot gelince hareket ediyor.
Troll. Troll.
Hesabını önemsemeyenler var arkadaşlar.
Önemsemeyenler değil. Troll videosu çekenler.
Hop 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 hop.
Adamlar burada tehlikeli.
Arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir durumdayız. Hadi bakalım. Abi internet gitti. Abi lag lag lag. Tamam. Oo, iyi iş yaptı. Şu an tam müthiş.
Ama robot değil.
Kaç gitti? 46 can götürdü bu arada. Devam aga. Devam. İnşallah baya yüksek bir canlı şey çıkartırız daha. Oha. Abi cidden ya. Bu arada maçı kazanamazsak ben bir maç daha oynayacağım. İnşallah. İnşallah oynayacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, yanımda Akın var. Şu anda.
Hadi abi ya, yine mi lag? Yok abi, maçı kaybettik.
Sus lan kel kaldı.
Sal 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 sal. Kızdım ben ya. Ben çok kızdım şu an ya. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi geçenler oluyor ve ses yapıyorlar. Ben de videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Rico ile ikinci maçımıza giriyoruz bu arada. Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada kamerayı şöyle koyayım. Tamam. Güzel. Heyecanlanıyorum arkadaşlar. Gerçekten. İlk defa bu kadar çok kutu açacağım. Güzel. El Primo'yu şöyle bir gönderdim aga. El Primo tamam. Yok, güzel. El Primo'cum alma onu. Alma kardeşim. Alma kardeşim. Aga. Uuu, çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Berabere kuşatma yok. Süper. Süper. Aga biz bu maçı kazanacağız ya. İçime doğdu şu an. Şu lag olmasa. Olma lag. Aha.
Go go.
Supercell güncelleme getirdin. Lag'ı hala çözemedin ya.
Güncelleme daha gelmedi.
Gelecek işte.
Ne oldu şimdi?
Yani üf, öldüm. Evet arkadaşlar, az önce video kapandı. Bu yüzden özür diliyorum. Ben de yeni videoya başladım. Görevi yaptık arkadaşlar o maçta. <laughs> Evet. Ondan sonra öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben şöyle kalkayım. 500'lük bir görev yaptım arkadaşlar. Gerçekten süper. Bir daha da sitede video falan çekmeyeceğim. Gerçekten izin vermiyorlar. 500'lük görev yaptım. Berk 16'da 2 ödülde bir acı biber yedim. Videosu gelecek. <laughs> Gelecek arkadaşlar. Bayağı uğraştım artık bu görevleri. Kanlar terler aktı.
He he, kanlar terler akmıştır.
70. <laughs> 70. Göreve kadar geldim.
Yalancı.
Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. 50 abone olmak üzereyiz. Ben de ona özel videoyu atacağım. Neyse arkadaşlar, bay bay.
Hepinize.